Arkadaşlar, ben shoulder press'i dumbbell yapmayı daha çok seviyorum. Daha çok seviyorum. Smith machine'da yapabilirsiniz. İlk iki set ısındım. Siz de ısının antrenmandan önce. Evet arkadaşlar. Lateral hareketini bitirdim. dört set yaptım. Her sette arttırarak gittim. Omzum bayağı bir pump oldu. Şimdi arka omuz hareketine geçiyorum. Arka omuzu makinede yapmayacağım. Çünkü burada daha iyi hissediyorum. Arkadaşlar, makarayı bu kez boyun hizama getirdim. Bu şekilde tuttum. Dik duruyorum. Tam bu hizada geriye doğru bas. Saldım. Sıkıştırdım. Saldım. Sıkıştırdım. Bunu da sekiz on tekrar ne çıkartırsanız yapabilirsiniz. Fazla yapmanıza gerek yok. Çünkü felaket vuruyor hareket.